Hepsine ben de kısa cevap vermek istiyorum. P K K bin dokuz yüz yetmiş altıdan bin dokuz yüz seksene kadar, on iki Eylül'e kadar Bağımsız Birleşik Kürdistan idealiyle yola çıktığı süreçte üç yüz altmış dört kişinin kanına girmişti on iki Eylül itibariyle. Ondan sonraki dönemde de Türkiye'de kırk bine yakın insanın ölmesine neden oldu terör örgütü. Neydi hedef? Bağımsız, Birleşik, Sosyalist Kürdistan. Şimdi derseniz ki P K K zemininin Türk bayrağıyla sorunu yok. O zaman derim ki ya yapmayın. Burada bir sorun var. Hem adam ayrı bir devlet kurmak isteyecek hem de sizin bayrağınızda bir sorun olmayacak. Bu doğru değil. İkincisi, Diyarbakır'da Nevruz'da ben o kalabalığın Türk bayrağı taşımasına, taşımamasına hiç üzülmedim. Türk bayrağı taşısalardı üzülürdüm. Elinde hem Abdullah Öcalan'ın resimlerini hem de P K K'nın çaputlarını taşıyan bir güruhun Türk bayrağını taşımasının samimi olabileceğini düşünmüyorum da onun için. Gelelim Milliyetçi Hareket Partisi P K K ortadan kalkarsa ne söyler? Bunu çok sık duyuyorsunuz. Bakın bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi yüzde iki buçuk oy aldı. Adalet Partisi yüzde elli iki oy aldı. Sonra Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi iktidara geldiler, gittiler. Aramızda Anavatan Partisi'nin bir sayın bakanı oturuyor. Bugün ne Doğru Yol Partisi var, ne Anavatan Partisi var, ne Adalet Partisi var ama Milliyetçi Hareket Partisi var. Tamam. Efendim komünizm bitti, milliyetçiler olmaz denildi. Komünizm bitti ama Milliyetçi Hareket Partisi hala var. Türk milliyetçiliği var fikir olarak. Evet. Bakın bir şey söyleyeyim. on sene sonra A K P'nin olup olmayacağı tartışılır. Ama Türk Milliyetçiliği ve Milliyetçi Hareket Partisi on sene sonra değil, ana damardır çünkü bu. Ana damardır.
Damardan girdin Ümit.
Evet. Ben e, Sayın e,
Evde, işte, yolda, gittiğiniz her yerde sizinleyiz. En son haber nokta com.